Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her.
bin dokuz yüz altmış dört maşallah bugünümüze kadar buraya yol almış. Kim bilir neler yaşamış çalışanları, patronları, hepsi her şeyi görmüşler burada. Çünkü burada yok yok efendim. Yalnız zeytin değil, her şeyin var olduğu çok süper bir müessese burası efendim. Kavlak zeytinyağlı sıvı sabun, kavlak zeytin çayı, kavlak domates ezme, kavlak kuru yemiş. Görüyorsunuz her şeyin var olduğu süper bir, bir marka. Doğanın hazinesi bin dokuz yüz altmış dört kestane şekeri meşhur. Efendim altmış dört yılından günümüze kadar aile şirketi olan Kavlak Zeytin dededen oğula olarak üçüncü kuşak döneminde Kadir Kavlak Bey tarafından yönetilip idare edilmekte. Merhaba efendim. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nedir bunlar?
Ee, taş baskı zeytin özel yapımdır.
Özel.
Evet.
Taş baskı.
Eski taş havuzlarda yapılır. Eğrelti otu defne yaprağı vardır içerisinde.
Bu da böyle mi?
Bu e, kalibresi en düşük olan zeytindir efendim.
Çok güzel efendim. İlk defa duyuyorum. Helal olsun. Bunlardan alıp yemek lazım değil mi?
Evet, kesinlikle.
Oldu efendim. Evet efendim, Kadir Kavlak Bey tarafından yönetilip idare edilmekte. Bizde toptan satış olmaz diyor sevgili yöneticimiz Hüseyin Bey. Ne olur dedim, parakende satış alanımızda uzmanlaşan, tüketiciye hizmet veren tek kuruluşuz. Firma yetkili işletme müdürü sevgili Hüseyin Bey öyle diyor. Şimdi biraz sonra o bize gereken bilgileri verecek. Amma da güzel yapmışlar burayı. Helal olsun. Kuru sele, kavlak.
Suzan Sultan, kavlak turşu, pancar, çubuk salatalık, domates salçası, kavlak harnup, acı sos, patlıcan dolma turşu. Efendim say say bitmez çünkü yıllar geçmiş, daha da bugünümüze devam eden mutluluğu, lezzeti sunan kavlak ezme, domates ezme, kavlak sızma zeytinyağı. Efendim hepsi burada. Şimdi biraz sonra Hüseyin Bey bize anlatacak gerekeni. Kavlak, natürel sızma zeytinyağı. Her şey burada. Burada da zeytinyağı. Zeytinlerine gidiyorum şimdi. Nerede zeytinler? Burada. Efendim kavlak jumbo. Gemlik. Az sonra biraz sonra devam edecek. Hüseyin Bey'le görüşeceğiz efendim. Ne var ne yok hepsini göreceğiz. Kavlak'ın zeytinleri. Evet sayın seyirciler, geldik. Müessese müdürümüz sevgili Hüseyin Satı Bey'le bir görüşeceğiz önce. Sonra bizi de detaylayacak, böyle her şeyi anlatacak. Taş baskıymış, zeytinyağıymış, natürelmiş, hepsini tek tek detaylarla anlatacak. Merhaba efendim. Önce şu güzel maskeyi çıkar.
Tamam.
Allah kimseyi hasta etmesin, etmeyecek de. İnşallah bugünlerde geçecek değil mi?
Evet, geçecek.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Yakışıklı genç bir yönetici, bir müdür, helal olsun. Sevgili e, patronumuz zaten söyledi. Hüseyin Bey her şeyi gerekeni size anlatacak. Anlat bakalım abi, altmış dörtten beri neler yapıldı burada?
Şöyle altmış dört yılında e, tesisimiz e, Gemlik'in Kumla beldesinde kuruldu. Dede Kadir Kavlak tarafından. Daha sonra oğlu Hüseyin Kavlak aracılığıyla yürütüldü. Ama asıl markanın ilk adımlarını işletme sahibimiz Kadir Kavlak attı. Hani markanın patentini alması, e, ürün e, gamının genişletilmesi, yeni ürünlerin e, tasfiye edilip bulunması, mağazaların e, konsept haline getirilip açılması, şubeleşmesi hepsi Kadir Kavlak'ın e, yaratıp yönettiği bir olgudur şu an, müessesedir burada.
Evet. Ama, ama helal olsun ona. O da gencecik, dinamik bir insan. Adam gibi adam, helal olsun. İki dakika görüştüm. Dedi ki benim müdürüm konuşur, her şeyi bilir dedi. Hakikaten profesör gibi maşallah, her şeyi biliyor. Şimdi bunları yavaş yavaş bir görelim, tanıyalım abi.
Şöyle sızma zeytinyağımız e, genel ifadeyle e, market raflarında da bulunan genel ifade olarak e, her yerde bulabileceğiniz bir ürün.
Gel abi.
Lakin bizim daha çok e, ön plana çıktığımız, iddialı olduğumuz alanlar taş baskı dediğimiz soğuk sıkım zeytinyağımızdır. Bu soğuk sıkım taş baskı eski sistemde taş değirmenlerde yapılan bir e, zeytinyağıdır ve bunun tesisi Marmara'da bir tek bizde vardır. Modernize olmuş şekilde. E, işletme patronumuz bu şekilde bunun tesisini kurmuş olup İnsanlara orijinal bir taş baskı, taş baskı zeytinyağının nasıl olacağını hem gösteriyor hem de üretiyor.
Soğuk sıkkım zeytinyağı.
Evet, soğuk sıkımdır. yirmi beş derecede sıkımı olur.
Bunu ekmeği batırıyor.
Daha organik ve daha doğaldır.
Değil mi?
Tabii ki de.
Ekmeği batırıyor.
Tabii ki de. Hani tadı damağınızda kalır.
Allah'ını seveyim.
Hani çok lezzetli birdir. Ee, soğuk yemeklerde, hani sıcaklarda, salatalarda, genel anlamda her alanda kullanabilirsiniz.
Bu mesele nedir?
Bu da e, natürel sızmanın e, kontünü sistemin de yapılmış olup bu da soğuk sıkım usulüyle.
Evet.
Genelde e, sıcak pres yapılır. Bu da soğuk sıkım yöntemiyle elde edilen bir yağımızdır. Niş bir üründür. Çok fazla bulunmaz.
Bunların hepsini anlatmaya kalksan değil mi? Maşallah.
E, diğer mesela ürünümüz odaklanacağımız ilk aşk dediğimiz, hatta neden ilk aşktır?
İlk aşk nedir bu?
E, bu zeytinin ilk halidir. Zeytinin yeşil olduğu bir halidir. Yeşil olduğunda bunlar dalından toplanır.
Evet.
Bu yüzden e, bunun e, ilk göz ağrımız olduğu için buna biz patronumuz ilk aşk. Hani çünkü zeytin bizim için bir aşktır.
Helal olsun Kadir Baba.
Zeytin bir sevgidir bizde.
Allah'ını seveyim. Kadir Baba helal olsun sana. Her şey var burada.
Evet, hani burada ürünlerimizin çeşitleri var. Cam, teneke diye gitmekte.
Bu nedir şimdi abi?
Bu bizim müşterilerimizin geldiğinde e, sunumluk dediğimiz ekmekle buradan e, alıp hemen alalım.
Evet. Ver abi bir, bir deneyelim bakalım. Ekmeği batırıp yiyorsun. Her çeşit var.
Tabii ki tadına bakıyorlar, beğeniyorlar.
Al sen abi. Hem konuş he.
Tabii ki alıyorum.
Oh.
En değerli ve en kaliteli ürünü burada tadarak, evet, evet.
Bu acılı. Mesela bu acılı. Bak herkes bundan yemiş. Ben de.
Salçalarımız mevcut, yağımız mevcut, zeytin salatamız mevcut, acı sosumuz.
Allah. Nelere gidem kavlak elinden lezzete, gel buraya bizim yoldan geç. Burada bu otobandan, bu yoldan geçen kim bilir kaç ünlü geçmiştir. Gelmişler mi?
Tabii ünlülerimiz var, geliyorlar.
Kim mesela?
Ee, mesela şarkıcı Berkay olsun, e, oyuncu Bülent Şakrak, eşi Ceyda Düvenci.
Allah Allah.
Tabii. Sonra e, Bülent Serttaş gelir devamlı.
Hı.
Murat Övüç gelir devamlı. E, futbolcular, siyasiler. E, her alandan müşterimiz var. Hepsi bizi beğenerek hem takip ediyorlar hem de gelip ürünlerimizi uğrayıp alıyorlar.
Bir defa aldığı zaman zaten devamlı gelecekler buraya.
Tabii memnun kalıyorlar. Şirket olarak ilk önceliğimiz e, kaliteli ürün. Ya biz bu işe başlarken e, kalite olgusunu ön planda tuttuk. Ona göre e, kişilere damak zevkine uygun bir şekilde en kalitesini dalından, müstahsilden gidip hem kendi zeytinlerimizden topluyoruz hem de müstahsilinden en iyi kalitede olan zeytinleri alıp hem sıkımını e, sağlıyoruz zeytinyağı olması açısından hem de havuzlarımıza basıp e, zeytin oluşmasına katkı sağlayıp müşterilerimize tezgahtan sunuyoruz.
Ama ne güzel ama bin dokuz yüz altmış dörtten bugünümüze gelmek kolay değil tabii.
E, tabii ki.
<laughs>
Tabii bir de şöyle bir durum da var. Hani firmamızın adı soy ismimiz. O yüzden daha bir hassasız.
Hmm.
Çünkü gelenekçi olduğumuz için atalarımıza da bir saygımız var. O yüzden e, soy ismimizi firmamıza verdik.
Çok güzel.
Bunun için daha özenli bir şekilde adımıza gölge düşürmemek adına ürünlerimizi üretip müşterilerimize sunuyoruz.
Helal olsun. Helal olsun Kadir Baba'ya. Kadir Baba, Kadir Kavlak. Burada meşhur biliyorsunuz efendim sayın seyirciler. Kestane Bursa etrafı her zaman meşhur burada.
Evet.
Burada da o ismi kullanmışlar. Çünkü biz buradayız diyorlar. Her şey var.
Evet.
Nedir var? Burada bakalım.
Yani bu hediyelik.
Kestane.
Çünkü yol güzergahı üzerinde olduğumuz için hem oksijen tesislerinde e, Gemlik, Akhisar, bir de merkez Yalova yolu üzerinde mağazamız var. Gelen müşterilerimiz hediyelik giderken yanlarına götürmesi için bu şekilde kutulanmış kestane ürünlerimiz mevcut.
Ne diyor burada? Kavlak kuru yemiş bin dokuz yüz altmış dört.
Kuru yemiş.
Şu an onu da yapıyorsunuz değil mi?
Evet, müşterilerimiz hatta kavlak kuru yemiş de mi yapıyor dediklerinde diyoruz ki sizin için en iyisini özenle alıp temin edip sizlere sunuyoruz.
Her çeşit var ama.
Hani biz bir gıda işletmecisiyiz ve müşterilerimizin e, en iyi ürünlerle buluşmasını sağlamak için elimizden ne geliyorsa onları yapıyoruz.
Evet. Ali Baba bak baba bak bak neler var burada görüyorsun. Hepsi organik süper değil mi?
Evet.
Burada
Şekerleme grubumuz var yine tesisimize gelenler için. Bu bölümde kozmetik. E, tabii.
kozmetik de var. Kaç çeşidiniz var sizin firmada?
altı yüze yakın bir ürün gamımız var.
altı yüz.
Evet, bunların içinde zeytinyağı, zeytin, şarküteri dediğimiz peynir bölümü, kozmetik dediğimiz kolonya, e, şampuan bölümü, sabun bölümü, ev yapımı dediğimiz salçalarımız, turşularımız, tarhana, makarnamız hepsi mevcut.
Evet. Maşallah altı yüz çeşit.
Tabii ki de.
Evet, sıvı sabun.
Sıvı sabunlarımız ki bu pandemi şartlarında hijyene önem vermemiz gerekiyor.
Aynen.
Ve organik olarak zeytinyağı sabunu öneririm.
Bunlar da şeylik abi, beş yüz gram.
Bunlar vakumlu küçük. Hani yoldan geçen kahvaltı yapmak isteyen müşterilerimize hazırladık.
Evet.
Onlara sunuyoruz. Bu tarafta beyaz peynir, kaşar peynir var, tereyağı var.
Tereyağı, sert inek peyniri, Kars peyniri, çizik yeşil zeytin.
Evet.
Hepsi burada efendim görüyorsunuz. Kars. Hepsi kavlak. Evet efendim burada domates salçalarımız, kavlak, gürme. Başka?
Şöyle doğal köy kekiğimiz. Bu Gemlik'teki dağlarımızdan, tepelerimizden toplanan, köylümüzün topladığı, bizim de alıp öğütüp, bekletip sunduğumuz bir ürünümüz. Burada şampuanlarımız var, zeytinyağı özlü, saç kremlerimiz, duş jellerimiz.
Allah Allah.
Evet. Ki sünger sabunlarımız çok güzeldir. Türk hamamı.
Türk Allah, mis gibi de kokuyor efendim. Sayın seyirciler, yemin ediyorum.
Yine burada kalıp olarak sabunlarımız var. Yeşil zeytin.
Evet.
Bu şekilde. Bunun siyahı yine mevcut.
Fas Kazablanka yolcuları devam ediyor. Bütün hızıyla devam ediyor. Nerede Fas Kazablanka? Burada. Burası neresi? Söyle bakayım, sen söyle abi.
Burası Gemlik fabrika satış mağazamız.
Evet.
Kavlak'ın Yalova yolu üzerindedir.
Yolun üzeri.
Yol üzerinde e, bulunmakta. Aynı zamanda tabii ki de İstanbul'a giderken
İstanbul'a İstanbul'a giderken park yapacaksın. Parkın var, mis gibi arzu ettiğin her şeyi buradan bulacaksın.
tabii ki tesisimizde dinlenme tesisidir. E, misafirlerimiz gelip oturup çay, kahve, tostunu da yiyebilir. Zeytinyağlı tostumuz vardır. Bize özel.
Oh, süper.
Bu konuda hani rakibiz. Biz, çünkü bu bizim hani ünlü ve meşhur bir yiyeceğimiz oldu.
Ne güzel.
Müşterilerimiz bir kere e, yediği zaman devamlı geliyorlar.
Ne o zeytin tadı?
Zeytinyağlı kavlak tostu.
Oo, biz de yeriz şimdi biraz sonra.
Hani peynirinden tutun e, salçasına kadar hepsi özeldir.
Of, Allah Allah.
Ekmeğine kadar. Tabii ki de.
Efendim ne diyoruz? Diyoruz ki Fas Kazablanka yolcuları devam ediyor.
Devam ediyor.
Söyle abi.
Fas Kazablanka yolcuları devam ediyor.
Fas nerede devam ediyor?
T G R T ve Gemlik'te.
Ve evet, <laughs> nerede firma?
Gemlik'te.
Firmamızın adını söyle baba.
Firmamızın adı Kavlak Zeytin.
Kavlak Zeytin, Kavlak.
Evet sayın seyirciler. Kavlak Yalova yolu fabrika satış mağazamızdayız. Gördüğünüz üzere zeytin evimizde Gemlik'ten toplanmış ve kaplara gelmiş zeytinlerimiz mevcut. Gemlik e, Türkiye'de ve dünyada sofralık zeytin adına en değerli bir üründür. Biz de sizin için bunları dalından hem biz hem de müstahsillerimize gidip bunları size temin edip burada olgunlaştırıp fermente edip sizlere sunuyoruz. Lezzeti harikulade. Çok leziz ve çok tatlı.
Olamaz. Olamaz öyle şey, yemin ediyorum.
Evet. Ve dolgundur. İri tanelidir.
Ben şimdi ona ihtiyar zeytin diyorum. Nedir o biliyor musun? Şey, şu, ne zeytini bu?
Bu kuru sele.
Heh. Ben buna ihtiyar zeytin diyorum.
Kuru sele, evet.
Ne güzel ama. Hepsi güzel de ben buna bayılıyorum.
Biz bunları bidonlarda yaparız. Sadece tuzlu olur.
Hmm.
Yuvarlama şeklinde. Ee, bunun tuzu kabuğunda olur. Kabuğunda olduğu için içinde çok fazla tuzu yoktur.
Hiç tuz yok.
Çekirdeği de ufaktır. Zaten gemlik zeytinin en önemli özelliği çekirdeğinin ufak olması. Daha lezzetlidir.
Hiç bir damla bile şey yok, tuz yok. Tam benlik yemin ediyorum. <laughs>
Burada da aynı şekilde gold zeytinimiz var.
Hmm.
Çünkü bir altın niteliğinde olduğu için ona öyle bir isim verdik.
Burada da yeşil zeytin efendim.
Evet.
Ali abinin sevdiği zeytin bunlar.
Burada çiziğimiz, kırmamız, halhalı, E, limonlu, biberli, sarımsaklı, ızgara zeytin dediğimiz özel.
Hangi sarımsaklı?
Sarımsaklımız e, şurada, evet.
Aa bu bu değil mi?
Burada ızgara zeytinimiz var. Burada köy kırmamız var, taze köy kırma.
Bak burada da sel var. Sele.
Bu da selenin yağlı sele diye geçer. Yine soslu zeytinimiz var, acılı kaplarda. Şu şekilde gösterebilirim. Soslu, yeşil zeytin, çizik.
Her şey var. Burada bütün her çeşidi, mesela yeşil zeytin istediği zaman isim vermiyor adam. Gelip buradan gör, görerek değil mi?
E tabii ki. Artık müşterimiz zaten geldiğinde ürünlerin aslında yerlerini bile değişmesini istemiyor. Hani gelip buradan direkt e, ikinci yerdeydi veya üçüncü yerdeydi. Direkt görünce tanıyor. Çünkü o yüzden hiç şeklini değiştirmiyoruz.
Çok güzel.
Burada da yine Kavlak'ın e, özel şişesi. Natürel sızma zeytinyağımız hediyelik. Bu şekilde siyah kaplarda. Ondan sonra delice zeytinyağımız.
Oo, delice güzel.
Bu delice, bunun evet delice bir aşk bu zaten.
<laughs>
Delice bir sevda bu.
Aynen.
Delicenin şöyle bir olayı vardır. Delice doğada kendiliğinden oluşan organik bir ağaçtır. O yüzden e, deli ağaç deriz biz onlara.
Ne güzel.
Onlardan elde edilen e, bir zeytinyağıdır ve çok faydalıdır. Kolesterole, e, cilt bakımında, mideyle alakalı sorunlarda çok faydalı bir yağdır.
Aa,
Biz genelde bunları e, bebekler için de kullanmalarını tavsiye ederiz müşterilerimize. Onların cildini beslemesi için. Çok faydalı bir ürünümüzdür.
burada da ilk aşkımız var zaten.
İlk aşkımızın galon şişesi.
Az önceki evet.
Evet. Küçük olarak camlarda.
Burada da bizim
Domates ezmemiz kurutulmuş. Yine kurutulmuş domates ezmeli zeytinimiz. Bunlar da bizim ürünlerimiz.
çok güzel.
Bunlar bizim gurme ürünlerimiz. Yine zeytin salatamız yemeklerin yanında.
Her şey var.
Evet.
Tatlıya tatlı konuş. Kavlakta portakal reçeli, ahududu. Hepsi bir arada evvelallah. Ne istiyorsan var.
Evet.
Zeytin reçeli var.
Tabii. Tabii.
Domates reçeli var. Ceviz reçeli var. Böğürtlen reçeli var. Çilek reçeli var.
Evet.
Gül reçeli var. Ahududu var. Domates, her şey var. Değil mi efendim?
Tabii ki. Olmaz demeyelim. Zeytin reçeli olur mu? Olur.
Ha nasıl olmuş hakikaten o?
Biz yaptık. Yeşil zeytinden.
Aç şunu bakayım bir tane.
Numuneyi hemen açalım. Şu şekilde vereyim ben size.
Ver abi. Yani Allah Allah.
Birazcık emniyet kilidi var. Biraz zor açılıyor.
Nasıl yani? Tatlı tabii ki tatlı.
Tabii ki de tatlı. Çok da lezzetlidir. Şu şekilde.
<laughs> Merak ediyorum bunu ya.
Şöyle.
Tuzumuzu yok yani.
Yok.
<laughs>
Tuzlu değil.
Reçele gel.
Bu şekilde.
Abi bunu aç, açtık biz bunu alacağız şimdi beraber. Arabada. Nasıl elle yenmez bu ama neyse yani.
Hemen şuradan bir çatal alayım ben.
Allah. Abi çok değişik. Bir tane kameramana da ver de.
Tabii ki.
Hasta olur sonra yemezse.
Şöyle.
Allah. Ver abi götür.
Hmm. Vallahi güzel ha baba. Bir tane de sen ye bari ya. Heh. Nasıl?
Leziz, enfes.
<laughs>
Harika.
Vallahi süper. Helal olsun Kadir Baba. Artık sana biz üye olacağız abi. Hiç merak etme.
Her zaman beklerim.
Her gelişte Hüseyin Baba'nın, Kadir Baba'nın mekanındayız evvelallah. Has Kazablanka yolcuları devam ediyor. Efendim?
Devam ediyor.
Kim devam ediyor? Has Casablanca yolcuları devam ediyor.
Has Casablanca yolcuları devam ediyor.
Kavlak.
Kavlak'ta, Gemlik'ten herkese merhaba.
And missing someone is as normal. Missing someone. With all your missing someone. With, with, missing someone.